Arkadaşlar, AKP iktidarı yeni bir yasayı 5651 sayılı İnternet Ceza Kanunu 5 Şubat 2014 tarihinde Meclis Genel Kurulu'nda onayladı. Bu ceza kanunu gündeme geldiğinden bu yana birçok siteye erişim engellenmiş, bazı siteler ise bir açılıp bir kapatılarak sansüre alışımını sağlamaya çalış- çalışılmaktadır.
Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
İktidar daha önceki yasalarda olduğu gibi halkın yaşam alanlarında halkı birebir ilgilendiren bir konuda dahi halkın talepleri, hassasiyetleri dikkat- dikkate almadan interneti kamuda yine halka sorulmadan en bilindik despot yöntemleri devreye sokarak yasa tasarısı, yasa tasarısını oylamıştır. Bu kanun tasarısı gündeme geldiği günden beri internet hızında ciddi anlamda bir değişiklik olduğu gelen şikayetler arasındadır. Halkın her kesiminden tek tek bireylerin gardiyanı olmaya çalışan iktidara soruyoruz. Bu kanun tasarısı gündeme geldiği günden beri internet tasarısı, internet hızında giden yavaşlama var. Kanunda yer alan filtreleme yönteminin altyapısı mı hazırlanıyor? Yoksa meclis onaylanan ancak henüz Cumhurbaşkanlığı tarafından onaylanmayan bu yasayı illegal olarak yürürlüğe mi soktunuz?
Her yer Taksim, her yer direniş.
Parkları, meydanları halka kapattınız, sansürlediniz. İnsanlar girmesin diye herkesin başına birer gardiyan diktiniz. Her demokratik halk arama eyleminde aç kapı parkları, meydanları siz yarattınız. Şimdi halkın bir diğer özgür kanalı olan internete, sosyal medyaya tip denilen gardiyan dikmeye çalışıyorsunuz. Parklardan, meydanlardan sonra aç kapı internet dönemi en bilindik despot yöntemleri devreye sokarak başlattınız. Sosyal medyada toplumların baş belası diyen başbakan, burjuva medyanın yarattığı karanlığa karşı kendi başka kanallarını yaratan tüm mücadele dinamiklerini susturmak istiyor. Bu yasa yükselen toplumsal mücadelenin dinamiklerini baskı altına alma, yıldırma, susturma denemesidir.
Her yer sansür, her yer direniş. Her yer sansür, her yer direniş. Her yer sansür, her yer direniş.
Bu yasa halkı burjuva medyanın yarat, yaydığı karanlığa mahkum etme girişimidir. Taksim Gezi direnişinde gördük ki biz istemezsek yapamazlar. İktidarları, bürokratları, teknokratları, yasaları, yasa dışı uygulamaları, silahları, polisleri, askerleri, mahkemeleri, tutuklamaları, velhasıl tüm yasaları, yasa dışı, yasa dışı uygulamaları, silahsız polisleri, askerleri, mahkemeleri, tutuklamaları ve velhasıl tüm güçleri deneyip kazanamayanlar bugün sansür ve fişleme sistemi karşısında çıkıyor. 10 yıllardır uygulana gelen basın sansürüne karşı toplama, kapatma kararına karşı mücadele sesini yükseltmeye Devam ettiysek internet ıslahlıklarına karşı da mücadele, mücadeleye devam ederek bu sansür girişimini boşa çıkaracağız. Meydanlar ve parklardan sonra internette örme çalışını sansür duvarını parçalayacağız. Yaşam alanlarımız özgür te- tepkimize atanmış gardiyanlar tarafından yön verilmesine müsaade etmeyeceğiz. İnterneti sansüre bırakın, halkın aşk sorununu internet sansürüne bırakın, rüşvetin hırsızlığın hesabını verin. Sanıyorsunuz ki ne kadar çok yasak getirirsek o yasaklara o kadar başlık kazanır. Sanıyorsunuz ki bir şeyi ne kadar çok tekrarlarsanız halk size o kadar daha inanır. Yanılıyorsunuz. Biz o yalan oryantasyonunu Haziran direnişinde parçaladık. Sansür duvarını parçaladık arkadaşlar.
Her yer Taksim! Her yer direniş! Her yer Taksim! Her yer direniş! Her yer Taksim! Her yer direniş! Taksim'de düşene, dövüşene bin selam.
Taksim'de düşene, dövüşene bir selam. Taksim'de düşene, dövüşene bir selam.
Hasan Ferit Gedik! Yaşıyor! Hasan Ferit Gedik! Yaşıyor! Ethem Sarısülük! Yaşıyor! Ethem Sarısülük! Yaşıyor! Mehmet Ayvalıtaş!
Yaşıyor, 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 yaşıyor.
Mehmet Ayvalıtaş! Medeni Yıldırım! Medeni Yıldırım! Ahmet Atakan! Ahmet Atakan! Ali İsmail Korkmaz! Ali İsmail Korkmaz! Abdullah Cömert! Abdullah Cömert! Devrim şehitleri!
Ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Berkin Elvan onurumuzdur.
Berkin Elvan onurumuzdur.